Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Çocuğun İlhakı ve Neseb İddiası hakkında hadisler bölümündeyiz. beş bin üç yüz on yedinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, çocuk yatağa aittir, zanede mahrumiyet vardır. beş bin üç yüz on sekizinci hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Utbe İbni Ebu Vakkas kardeşi Sa'da Zema'dan cariyesinden doğan oğlan bendendir. Onun sahiplen diye vasiyet etmişti. Fetih yılında onu Sa'd yakalayıp bu kardeşimin oğludur. Kardeşim onu bana vasiyet etmişti dedi. Abd İbni Zema da o benim kardeşimdir ve babamın cariyesinin oğludur. Onun yatağında doğmuşsun, doğmuştur dedi. Problemin halli için Resulullah Aleyhisselam'a koştular. Sa'd radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, bu kardeşimin oğludur. Kardeşimin onun hakkında bana vasiyette bulundu. Hele onun benzerliği de bakın dedi. Abd, o benim kardeşimdir ve babamın cariyesinin oğludur. Babamın yatağında doğdu dedi. Resulullah Aleyhisselam ondaki benzerliği benzerliğe baktı. Utbe'ye açık bir benzerlik gördü. Sonra bu sana aittir ey Abd İbni Zema. Çocuk yatağa aittir. Zani içinde mahrumiyet vardır buyurdu. Sonra da Sevde binti Zema'ya bunu kardeşin bilme, ihtiyat et, ona karşı tesettür et emretti. Bu emri onun Utbe'ye olan benzerliği sebebiyle vermişti. O kadın Allah'a kavuşuncaya kadar göremedi. Sevde Resulullah Aleyhisselam'ın zevcesiydi. beş bin üç yüz on dokuzuncu hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam Resulullah Aleyhisselam'a gelerek ey Allah'ın Resulü, benim siyah bir çocuğum dünyaya geldi dedi. Adam taviz yoluyla çocuğu nefetmeyi teklif ediyordu. Aleyhisselam onun nefedilmesine ruhsat vermedi. Senin bir deven var mı dedi. Adam evet deyince bunların renkleri nasıldır diye sordu. Adam kırmızı dedi. Resulullah Aleyhisselam tekrar sordu. Bunlar arasında boz renkli var mı? Evet dedi. Aleyhisselam peki bu nereden geldi dedi. Adam belki de bir damar çekmiştir deyince Aleyhisselatü Vesselam da senin oğlun da oğlun da bir damar çekmiştir buyurdular. Yani esmer adamın sarışın, sarışın adamın esmer çocuğu oluyor. Niye? üç beş nesil geride e, bir önceki nesle çekiyor.
beş bin üç yüz yirminci hadis. Amr İbni Şuayb an ebihi an ceddi radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam kalkarak ey Allah'ın Resulü falan benim çocuğumdur. Cahiliye devrinde ben annesiyle zina yapmıştım dedi. Aleyhisselam şu cevapta bulundu. İslam'da nesep iddiası yok. Cahiliye işi bitti artık. Çocuk yatağa aittir. Zaniyede mahrumiyet vardır. Velhamdülillah.